Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün hep birlikte Emeviler dönemini işleyeceğiz. Hatırlayalım. Cahiliye devrinden bahsettik. Hazreti Muhammed dönemini gördük. 4 halife dönemini gördük ve bu hafta Emeviler dönemini işleyeceğiz. Evet, Hazreti Ali'nin ölümünden sonra Kufeliler Hazreti Hasan'ı, Hazreti Ali'nin oğlu oluyor. Emeviler de Şam'da Muaviye'yi halife ilan ettiler. Hazreti Hasan daha fazla kardeş kanı dökülmesin diye Muaviye ile anlaşarak halifelikten çekildi. Yapılan anlaşmaya göre Muaviye yerine kimseyi veliaht olarak göstermeyecek. Onun ölümünden sonra Müslümanlar halifelerini seçeceklerdi. Ama Muaviye sözünde durmadı ve oğlu Yezid'i kendine veliaht olarak gösterdi. Yani dedi ki ben öldükten sonra yerime yeni halife oğlum Yezid olsun. Devletin merkezi yine değişti arkadaşlar. Küfe'den Şam'a taşındı. Yine bir hatırlayalım. Hazreti Muhammed döneminde Medine'ydi. Hazreti Ali döneminde Küfe oldu. Emeviler döneminde Şam'a geçti ve diğer dersimizde göreceğimiz Abbasiler döneminde ise devletin merkezi Bağdat olacak. Yine bir hatırlatma arkadaşlar, Mekke İslam devletine başkentlik yapmadı, aklınızda bulunsun. Evet, devam ediyoruz. İslam tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk devlet de yine Emeviler oldu. İki kez kuşattı ancak başarılı olamadı. Kerbela olayına bakacak olursak, Muaviye'nin ölümünden sonra Yezid'in halifeliğini Küfeliler kabul etmedi. Ki zaten anlaşma da bu şekildeydi. Yerine halife göstermeyecekti. Ama Muaviye sözünde durmadı. Oğlu Yezid'i halife olarak gösterdi kendisinden sonra ve Yezid Muaviye ölünce halifeliğini ilan etti. Bunu Küfeliler şu anda tanımıyor. Hazreti Hüseyin'i halife ilan etmek amacıyla Küfe'ye davet ettiler. Küfe'ye gitmek için yola çıkan Hazreti Hüseyin ve yanındakiler Kerbela denilen yerde Yezid'in askerleri tarafından çok acı şekilde şehit ediliyor arkadaşlar. Ve bunun sonucunda İslam dünyasında ayrılıklar kesinleşmeye başlıyor. Zamanla mezhep ayrılıkları oluşuyor. Hadi bir hatırlayalım tekrar. İlk gruplaşmalar Hazreti Ali dönemindeydi. Şiiler, Emeviler ve Hariciler diye ayrılmıştı gruplar olarak ve mezhep ayrılıkları da Emeviler döneminde başlıyor. Sakın unutmayın, sorularda çeldirici olarak karşınıza çıkacak. 4 halife döneminde gruplaşmalar, Emeviler döneminde mezhepleşmeler başlıyor.
Evet, bu dönemin siyasi olaylarıyla devam edelim. Kuzey Afrika'nın fethine devam ediliyor. Özellikle Halife Abdülmelik ve oğlu Velid döneminde fetih hareketleri daha da hızlanıyor. Fas ele geçiriliyor. Kuzey Afrika hakimiyeti sağlanarak Doğu Roma İmparatorluğu'nun buradaki egemenliğine son veriliyor. Kim bu Doğu Roma? Bizans arkadaşlar. Atlas Okyanusu'na ulaşan İslam orduları Tarık bin Ziyad komutasında Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya'ya ulaşıyorlar. 711 yılında Vizigot Krallığı ile yapılan Kadix Savaşı'nı kazanan Emeviler İspanya'yı fethediyorlar. Bu ilerleyiş ne zamana kadar devam ediyor? 732 yılında Franklarla yapılan Puvatya Savaşı'na kadar devam ediyor ve Müslümanlar İspanya'ya Endülüs adını veriyorlar. Karşınıza çıkacak arkadaşlar, Kadix Savaşı ile başlayan Müslümanların Avrupa'daki ilerleyişleri Puvatya Savaşı'nda sona eriyor. Hazreti Osman döneminde başlayan Horasan'ın fethi Muaviye döneminde tamamlanıyor. Beykent, Buhara, Semerkant gibi önemli Türk şehirleri ele geçiriliyor. Emevilerin sınırları doğuda Seyhun Nehri'ne kadar genişliyor. Halife Velid'in ölümünden sonra Emevilerin doğuya doğru ilerleyişi yavaşlıyor. Bu dönemde Türgiş Hakanı Sulu Kağan Emevileri Maveraünnehir'den çıkarıp İran içlerine doğru sürüyor. Arkadaşlar, Emevilerin çok önemli bir politikası var. Bu politikanın ismi Mevali politikası. Nedir Mevali politikası? Emeviler Arap milliyetçiliği yapıyor ve Arap olmayan Müslümanlara mevali, yani azatlı köle diyor. Burada bir sınıf ayrımı var. Arap'ı Arap olmayana daha üstün görüyorlar ve yaptıkları fetihlerde de izledikleri politika ağırlıklı olarak Araplaştırmaya yönelik oluyor. Aklınızda bulunsun. Buna tepki olarak Arap olmayan Müslümanların hak arayışı anlamında Şubiye akımı doğuyor arkadaşlar. Bu dönemde İslam devleti özelliğinden Arap devleti özelliğine geçiliyor. Halifelik saltanata dönüşüyor. Abdülmelik döneminde Arapça resmi dil ilan ediliyor. Yine Abdülmelik döneminde ilk İslam Arap parası bastırılıyor. Berit adı verilen posta teşkilatı kuruluyor. Zaten Arapçanın resmi dil ilan edilmesi, Arap devleti özelliği taşıması, Arap parasının bastırılması yine Emevilerin milliyetçi politika izlediklerini bize net olarak gösteriyor arkadaşlar.
Emevilerin yıkılışına bakacak olursak, Emevi yönetimine karşı Ebu Müslim adında bir Türk tarafından Horasan'da bir isyan başlatılıyor. Ebu Müslim, Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen Ebul Abbas Abdullah'ı Kufe'de halife ilan ediyor. Emevi halifesi 2. Mervan isyanı bastırmak istese de başarılı olamıyor ve öldürülüyor. Halifelik böylelikle Abbasilere geçiyor. Emevi soyundan gelenler İspanya'ya geçerek burada Endülüs Emevi Devleti'ni kuruyorlar. Hemen ona da bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Endülüs Emevi Devleti. Emevi Devleti'nin yıkılmasından sonra İspanya'ya giden Emevi Hanedanı üyesi 1. Abdurrahman tarafından kuruldu. Başkentleri Kurtuba. Endülüs Emevi hükümdarları da halife ünvanını kullandı. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu dönemde Endülüs'te, Fatımi Devleti'nde ve Abbasi Devleti'nde 3 ayrı halife var arkadaşlar. Bu İslam dünyasında siyasi birliğin bozulduğu anlamına geliyor. Sakın unutmayın, sorularda karşınıza çıkacak. Aynı anda 3 farklı halifenin olması İslam dünyasında siyasi birliğin bozulduğunu gösteriyor. Endülüs Emevileri 2. Hakem döneminde en parlak dönemini yaşadılar. Bu dönemde bulunduğu bölgeyi tam anlamıyla bilim, kültür merkezi haline getirdi Endülüs Emevi Devleti. Kütüphaneler ve çeviri büroları kurdular. Hristiyanların İslam medeniyetini öğrenme sürecinde Toledo şehrinde kurulan Tercüme Akademisi çok önemli. Bu akademide çeşitli dallardan İslam bilginlerine ait pek çok eser Arapçadan Batı dillerine çevriliyor. Avrupalılar daha önce pek bilmedikleri eski Yunan felsefecileri ve özellikle Aristo'yu İbn Rüşd'ün eserlerinden öğrendiler. Bakın bu dönemdeki Endülüs Emevi Devleti Avrupa'ya aslında ne yapıyor? Bilimsel ve felsefi alanda bir ışık tutuyor. Müslümanların bu ülkede kurdukları medreselerde çeşitli Avrupa ülkelerinden gelen eğitim gören öğrenciler burada öğrendiklerini kendi ülkelerine taşıyorlar. Evet, bazı Hristiyan krallar ve zenginler de yine Endülüs'ten getirttikleri öğretmenler aracılığıyla buranın ilminden yararlanmaya başlıyorlar arkadaşlar.
Endülüs Emevi Devleti 2. Hakem döneminden sonra iç karışıklıklar yaşıyor ve bu yüzden de zayıflıyor. Bu devletin 1031 yılında parçalanmasıyla birlikte İspanya topraklarında siyasi birliği olmayan küçük küçük devletçikler ortaya çıkıyor ki bunlara da Tevaif-i Müluk adı veriliyor. Bu devletlerin arasından sadece Beni Ahmer Devleti İspanyolların genişlemesine karşı varlılığını daha uzun süre ne yapıyor? Devam ettiriyor. Ve Beni Ahmer Devleti'ne bakacak olursak Muhammed bin Ahmer tarafından merkez Gırnata olmak üzere kuruldu. Kısa sürede dünyanın önde gelen bilim ve kültür merkezi haline geldi. Bu devlete de Aragon Kralı ile Kastilya Kraliçesi'nin evlenmesiyle kurulan Katolik Hristiyan Birliği son verdi. Arkadaşlar, Hristiyanların zulmünden kaçmak isteyen Müslüman ve Yahudiler Osmanlı Devleti'nden yardım istediler. İkinci Bayezid'in emriyle Osmanlı topraklarına getirilerek burada iskan ettirildi. Beni Ahmer Devleti'ndeki Müslümanlar ve yine İspanya'daki bu dönemdeki Yahudiler arkadaşlar. Bu iki devletin, yani Endülüs Emevi Devleti ve Beni Ahmer Devleti'nin önemli eserlerine baktığımızda da karşımıza yine çok fazla çıkacak. Kurtuba Ulu Camii Endülüs Emevi Devleti'ne ait, Elhamra Sarayı ise Beni Ahmer Devleti'ne ait önemli eserler. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.